Babatorik.
Herkese merhabalar. N B A'de playoff heyecanlarında Chicago Bulls kendi evinde Brooklyn Nets'le karşılaşacak. Nets'e karşı ilk maçta mağlup olmuşlardı ama deplasmanda ikinci maçı kazanıp bir bire getirdi Chicago Bulls. Derrick Rose'un e, yokluğunda aslında iyi işler çıkartıyorlar. Luol Deng ve Carlos Boozer e, şu anda takımın e, en önemli silahları konumunda. Aslında gerçekten de iyi bir kadroları var. Derrick Rose dışında Joakim Noah, e, Luol Deng, Carlos Boozer gibi isimlerle birlikte e, Chicago Bulls e, aslında e, playoff'larda bence e, Miami ve New York'tan sonraki en güçlü takımlardan birisi konumunda. Brooklyn Nets ise e, Deron Williams'ın önderliğinde ve Brook Lopez'in pota altındaki e, liderliğiyle birlikte sezonu e, ilk dörtte bitirmeyi başarmıştı. Chicago Bulls'la karşılaştı ama e, sonuçta onlar için e, aslında zorlu bir seri olacak gibi gözüküyor. Sonuçta ilk iki maçı kazanamadılar. E, bence bu deplasmandaki maçta e, avantajlı olmak için uğraşacaklardır. O ev, evlerindeki kaybettikleri avantajı çevirmeye çalışacaklardır. Bütün güçleriyle saldıracaklardı ama Chicago Bulls evindeki ilk maçı da vermeyeceğini düşünüyorum. O yüzden beş sayının altındaki bir farkla Bulls kazanır diyorum.